on milyon euroya ne diyorsunuz? Taner'le başlayayım.
Ee, yani on milyon euronun ne zaman geldiği bir önemli. Devre arasında, yani şu transfer döneminde verilecek bir on milyon euro mu, sezon sonunda mı dersen ben her türlü beklenmesi kararındayım ki zaten Kerem'in değerinin, ederinin eğer bu futbolu devam ederse, bu oyunu devam ederse bir Galatasaray kazandıracağı çok milyonlar var gibi gözüküyor. Çünkü onun yokluğunda kaybedilen puanlardan Galatasaray'ın kaybettiği paralar, varlığında kazandırdığı puanlardan elde ettiği rakamlar, olası Avrupa potasına sizi sokması ihtimalinde kazanacağınız paralar ve biliyoruz ki bu ligde Kerem'in oynamadığı maçlarda Galatasaray'ın özellikle ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçişleri tepe taklak oluyor. Oyun anlayışı tamamen değişiyor ve o pozisyonu doldurmadan on milyon euroyu e, alayım ben diye Kerem'i satmak biraz şu anda Galatasaray'ın o hayal ettiği, planladığı o gençlik <coughs> operasyonuna biraz darbe vurmak olur gibi geliyor bana. Kerem'in zaten potansiyeli eğer bu oyun devam ederse yine çift haneli rakamlarda bir bonservis olacaktır. O yüzden sezon sonunu beklemek Galatasaray için de Kerem için de daha iyi olacak gibi gözüküyor.
Şimdi şöyle bir simülasyon yapalım aslında. Desin ki Galatasaray bir kenar oyuncusu olmasın. Fatih Hoca da yönetime şöyle bir rapor versin. Oyuncunun şutu olsun. Adam eksilsin. Oyun zekası yüksek olsun. Çabuk olsun. Bir de karar hızı da yüksek olsun. Bana böyle bir oyuncu bulun desin. Sonra ne bileyim işte Morutan gelebilir mesela akla. Ama bitiremiyor. Bir de bitireni olsun. Onu alabiliyor musun mesela böyle bir oyuncuyu? Mesela Galatasaray Roman, Roman oyunculara işte birine dört milyon herhalde birine yedi milyon gibi bir tasarrufta bulundu. Bu on eğer doğruysa bence az. Çünkü böyle bir oyuncuyu ona alamıyorsun.
Evet.
Ve bir de şey dersen, tabii bir de hani yirmi üç yaşında olsun ayıp olmasın ama hani onu da ekleyeyim falan dersen olmuyor.
Yerini dolduramıyorsun o parayla.
O öyle bir oyuncu getirttiremezsin. Dolayısıyla kesinlikle Taner Karaman'a şu konuda katılıyorum. Beklemekten e, zarar geleceğini düşünmüyorum. Çocuğun çünkü çalışma azmi her geçen gün gelişim kat ediyor bu, bu çocuk. Yani ilk geldiği evet. günle Erzincan'daki performansıyla hele ki bugünkü performansını kıyasladığımız zaman hep üstüne koyuyor çocuk.
Evet.
Çok önemli. Dolayısıyla bence beklemek, Galatasaray yarı final oynayabilir mi? Bence oynayabilir. Niye? Yani iki e, eleme geçeceksin, yarı final diyorsun. Tüm Avrupa seni izleyecek. Beklerim.
Bir de oyuncunun şu vizyonu var.
Evet.
Şunu da ekleyeyim. Yani bir oyuncu vardır, parayı tercih eder. O yüzden kulübünü bırakır, başka kulüplere gider, çok büyük paralara imza atar. O vizyon mudur, vizyonsuzluk mudur bir bakış açısıdır. Farklı bir nokta ama e, Kerem'in Medipol Başakşehir'in profesyonel takıma imza attırayım sana teklifini Oynamak istiyorum diye geri çeviren bir Kerem Aktürkoğlu var. Kerem Başakşehir altyapısındayken, Medipol Başakşehir altyapısındayken e, A takımdan teklif geliyor. Hani imzalayalım profesyonel, biz de A takıma çıkartalım. A takımda yeterince süre alamayacağını o kadro içerisinde düşündüğü için alt lige gitmeyi kabul ediyor. Ve oradan da Galatasaray'a sıçrıyor. Bu bir vizyondur.
Bakalım gelecek teklifler artacak mı? Artacak gibi görünüyor. E, kalır mı, gider mi? E, yine Galatasaray'da bir başka oyuncu Işık Kaan. Tabii eksikler ortaya çıkınca e, genç oyuncuları daha sık görmeye, şans bulamayan oyuncuları daha sık görmeye başlıyoruz takımlarda. Galatasaray'da da Giresunspor maçında Işık Kaan'ı görebiliriz. Haberimizi izleyelim. Nasıl buluyorsunuz oyuncuyu?
İyi buluyoruz. Temiz her şeyden önce. Ee, ya yine son dönemde şu genç oyuncularla ilgili de bir eleştiri var Galatasaray'da. Ben bunun da yanlış olduğuna inanıyorum. Yani mesela Bartu ne zaman oynayacak, Işık Kaan ne zaman oynayacak, sırası geldiği zaman. Yani sanki U on dokuz maçlarını sürekli takip ediyormuşuz gibi, hani o oyuncuların performanslarını sanki yakinen biliyormuşuz gibi bu oyuncular hakkında maalesef fikir sahibi de oluyoruz. Çok tehlikeli bir şey genç oyuncular açısından da. Ee, ve hani bunun balansını çok iyi ayarlayan bir teknik adam var. Kaldı ki sadece Işık Kaan ya da e, Bartu özelinde konuşmuyorum. Daha önce de daha önemlisi diyeyim. Şimdi buraya gelen bir Marcao performans arttırmış. Buraya gelen bir Sacha Boey performans arttırmış. Buraya gelen bir Nelson çok ciddi işler yapmaya başlamış. İşte Berkan, Berkan'dan tut, Kerem'inden tut. E, bu oyuncuları tercihleyen de bu teknik heyet, bu kadar eleştirdiğiniz teknik heyette sana Kerem Aktürkoğlu'nu kazandırmış. Sana Çikaldağ'ı kazandırmış.
Evet.
Sana Sacha Boey'i kazandırmış. Şimdi Işık Kaan'ı hazırlıyor. Daha önce e, Ozan Kabak'ı on iki milyon euroya sana sattırmış. Bir e, tasarruf elde edesin diye. Fatih Terim özelinde maalesef e, az evvel hep bahsettiğim ne olursa olsun onu eleştirmek ya da ne olursa olsun e, övgüde bulunmak gibi bir şey bu. E, ama Işık Kaan konusunda işte Emin Bayram var hakeza. E, gitti yine e, sol bek Süleyman Luş var. Bu oyuncuların gelişim kat etmesi gerekiyor. E, bunu yapabilirler mi? Işık Kaan özelinde ayağı çok temiz bir oyuncu. Bunu yapabileceğine ben inanıyorum. Yani başarabileceğine inanıyorum. Ee, iyi işler var Galatasaray Akademisi'nde ama biraz sabırlı olmakta fayda var. O enerjiyi hocanın da görmesi lazım. Mesela bazı oyuncular var, sözleşme imzalamamakta ısrar ediyor Galatasaray'da. Kaç maçın var abi senin Galatasaray'da? Hani bu nasıl bir beklenti içerisine girdin bilemiyoruz ama mesela bazı oyuncu gidiyor, ben sözleşme imzalamamak, Mustafa Kapı gerçeği var. Fransa'ya gitti galiba.
Baya baya doksan dakikalarını izliyoruz her hafta Mustafa Kapı'nın. Harika performansı var mesela. Her hafta şov yapıyor Mustafa Kapı. Mükemmel bir performans sergiliyor.
Burada genç oyuncu konusundaki eleştiri biraz şurada geliyor. Taner sana öyle dönüyor. Transfer yapılıyor. <clears throat> Bir bakıyorlar ya bu oyuncu var, niye aldın diye de bir eleştiri yapılıyor.
Evet. Hı hı.
E şimdi mesela izleyeceğiz büyük bir ihtimalle Işık Kaan'ı.
Doğru.
Çünkü Galatasaray acaba stoper transferi yapacak mı diye de konuşuluyor oyunculardan biri giderse.
Yani şöyle bu eleştirilere yer yer katılıyorum. seksen milyon insanın yaşadığı Avrupa'nın en büyük genç nüfusuna sahip ülkesinde on altı milyon tane genç nüfusun olduğu, bunların ortalama sekiz dokuz milyon euro tanesinin e, potansiyel e, hedef oyuncu olduğunu, yani insan olduğunu ve e, Türkiye'de yaklaşık bir milyon civarında da çok net spor yapan, futbolla ilgilenen, ayağına top değen ve bunların da yaklaşık onda biri e, lisanslı spor yapan, futbol oynayan insan var. Galatasaray'ın da Türkiye'nin e, dört bir köşesinde yaklaşık elli bin tane futbol okulu var. elli e, futbol okulu öğrencisi var, altyapısı var. Avrupa'nın çeşitli yerlerinde de sporcuları var. Bunun da yanında geliyorum ben. E, ciddi bir bütçesi var. Her sene harcanan milyonlarca eurosu var. İyi bir e, tesis yapısı var ve gerçekten de iyi bir potansiyeli var. Benim buradaki e, eleştirel baktığım nokta böyle bir potansiyel ülkede böyle bir e, markanın, aynı şey Fenerbahçe için de geçerli, diğer takımlarımız için de geçerli. Böyle bir markanın akademisinden yukarıya oyuncuyu hala A takım düzeyinde yetiştirememesi ve yukarıya çıkartamaması. Yani oyuncunun Galatasaray altyapısına gelen oyuncu A takım seviyesine ulaşamıyorsa da bir eleştirim var. Neden ulaşamıyor hala? O seviyeye neden çıkamıyor?